Dedik asistanım o iyi düşündü. Burada beklemeyelim. Kemal Aktaş var komşumuz. Oraya hemen gidelim. İlk müdahale yaptıralım. Ha iyi dedik. Geldik Kemal, geldim Kemal Aktaş'a. Anlattım şikayeti. Hemen beni Allah razı olsun. Ee, inanılmaz derecede ilgi gösterdi. Muayene etti. Döndü. Kemal abi dedi. Benim bulgularım dedi. Çok ciddi manada bir kalp daralması olarak görüyorum ben dedi. Araba bile kullanamazsın şu anda dedi. Hemen dedi senin üniversite hastaneye gidip evvela kan tahlili yapıp sonra anjiyo olman lazım. Öyle görüyorum dedi. Bana bir tane şey yazdı. Ee, kan tahlili için acil servise bir mektup yazdı şurada. Şunları şunları gördüm, şunlar yapılsın diye. Ama acile gidip yatma dedi. Bir mektup daha evvela telefon etti. Anjiyo yapacak dok- doçent doktor Harun Evrengil. Bu şahsa telefon etti. Telefonda çıkmadı. Ona da bir mektup yazdı.
Evet.
Şuraya yazmış.
Hmm.
Kemal Bey milletvekilimizi şunları şunları gördüm. Kritik durum var gibi ilginizi demiş. Yani oraya yatıp da bu mektubu mutlaka dedi bu doktora ulaştır dedi.
Evet.
Derhal müdahale görünüyor dedi.
Acil. Çok acil olduğu da oradan belli.
Çok acil olduğu için.
Evet.
Gittim hastaneye. Eşimi çağırdım. Araba kullanma dedi. Her an yani patladı patlayacak noktasında gördüm ben dedi. Gittim acile. Şu mektubu okutamadım. Bu mektubu verdim.
Neden?
Kim? İlgilenmedi kimse. Bir tane doktor var herhalde pratisyen, pratisyen nöbetçi doktor.
İsmi geçen doktora ulaşamadınız mı?
Ulaşamadım.
Hmm.
Şimdi iki doktor daha geldi. Bana ne merhaba dediler. Ne geçmiş olsun dediler. Sanki yabancı bir, bir atıldım köşeye. Şimdi dedim ki bak böyle şu mektup size. Bu mektupta aciliyeti var. Bu doktorun mutlaka adresine ulaştırılması lazım. Bu mektubu ne aldılar? Bir gün yattım orada. Ne ulaştırdılar? Bütün gayretlerime her türlü yöntemi denedim. Bu mektubu yukarı kata çıkarmadılar.
E, siz kendinizi ifade edemediniz.
Ne?
Vatandaş nasıl kendini ifade edecek?
Arz edeceğim oraya. Şimdi bir şey yapayım da ondan sonra kan tahlilleri geldi. Belli periyotlarla iki defa kan aldılar. Kan örneklerinin fevkalade iyi olduğu. Sizin dediler kalple alakanız yok. Çıkın gidin.
Hmm.
Mektup da gitmedi. Akşam doldu. Mesai bitti.
Mesai bitti.
Ben çıktım geldim. Ha ben iyiymişim çok şükür. Doktor söylüyor bunu. Kalple alakanız yok diyor. Ben böyle rahat gezerken iki gün sonra bir daha geldi bana şiddet. Hemen acil, acil, koş, acil koştum şeye.
Yine üniversite.
Evrengil'e. Mektup var ya, bizzat vereyim.
Evet.
Evrengil bana saat iki buçukta randevu verdi. İki buçukta gel. İki buçukta gittim. Sekreter dedi ki toplantıya girdi. Çıkamaz. Geri döndüm.
Bir daha aradım. Şu zaman gel dediler. Bir daha gittim. Toplantıya girdiler. Geri döndüm. İki.
Doktorumuz aynı zamanda or- orada yönetimde mi acaba?
Şeyde e, bilmiyorum.
Ne toplantısı mı?
Şey bu kardiyolog doktor. Doçent doktor.
Hmm.
Ertesi günü saat onda gel dediler bana. onda geldim, standta falan beklemedim. Gene geri dön, dönerim endişesiyle direkt odasının kapısını çaldım. Emrivaki yaptım. Nasıl bir şey daha söyleyecek. Artık şeyim, güvenim kalmadı.
Evet. Evet.
Kapıyı çaldım çaldım, ses yok. Yan kapıda gene bir doktor odası var. Oradaki bayan dedi ki içeride doktor bey kapıyı kilitledi dedi.
Hmm.
Olabilir. Hasta olabilir. Ben biraz acı acı çalmaya devam ettim. Doktor kapıyı açtı. İçeride kimse yok. Bakar mısınız? Hiç kimse yok. Oturmuş. Açtı. Koydum bu evrakları. İşte ekoyu var, bilmem şeyler, mektupları koydum. Mektubu gene önüme attı. Hakaret mi yazan mektup? Ben böyle bir şey görmedim. Okumadı mektubu. Bu grafiklere baktı. Dedi durum ciddi, hemen dedi ameliyat alacağım sen dedi. Al bakalım şimdi. Beni ameliyathaneye gönderdiler. Anjiyo yapacaklar. Talimat verdi, hazırlayın masayı. Ben aşağı indim. Masa hazırlandı. Her şey bitti. Doktor yok. Acilim ya ben. Doktor yok. Orada bir bayan var. Beni anladı sıkıntı, sıkı, sıkıldığımı, beni gezdiriyor, terapi ediyor beni, dolaştırıyor, laf ediyor.
Hmm.
Siz dedim terapist misiniz dedim. Hayır ben dedi şeyim, narkozcuyum. Nerede bu doktor dedim. Acil benim iş. yirmi dakika sonra geldi. Açtı, buradan geliyor. Daha evvel dedi bildiğim için.
Evet.
Lokal anestezi yapacağım dedi. Orası dedi biraz şey sertleşmiş dedi. Damarın ağzı daha evvel olduğum için. Nasırlaşmış. Biraz acı çekeceksin dedi. Buradan yapacak. Olabilir. Hocam dedim ne kadar sürer bu operasyon dedim. Verdiği cevap buradan kalkacaksın belli değil dedi. Nasıl dedim ben.
Tamam.
Espri yapıyor zannettim ben. Hani acaba yumuşatayım biraz, ben mi yanlış anlıyorum, anlıyorum. Nasıl dedim ben, ne demek o dedim ben. Daha takviye diyor şeyi. Siz arabanızı binseniz, Adem Bey, arabanızı binseniz Ankara'ya yola çıksanız, Ankara'ya sağ salim varacağınızı emin misiniz diyor. Daha, daha güçlendiriyor. Ben de moral bozuldu.
Üzerinize üzerinize geliyor.
Şimdi tasavvur buyurun. Burada herkese duyurmak istiyorum. İlgililere duyurmak istiyorum. Ameliyat masasında hastaya böyle mi hitap edilir? Hipokrat yemini bu mudur? Bende moral kalmadı. Demoralize oldum ben. Sonra ameliyat bitti. Beni odaya aldılar. Doktor kayboldu. Ben bir buçuk gün odada kaldım.
Benim doktorum, ameliyat eden doktorum hiç benim odama gelmedi.
Ameliyattan sonra görüşmediniz mi hiç?
Hiç gelmedi. Hiç gelmedi. Hiç görmedim. Görmeden de çıktım. Dahası var. Doktorlar ertesi sabah vizite başladı. Vizite işlendi, başka doktor geldi. Bizim doktor yok. Ondan sonra şurada bir şey var. Birime gönderdiler. Ertesi gün saat öğlende. Şöyle bir şey var. Ee, eko kardiyoloji, kardiyografi için röntgenimi çeker.
Evet.
Benim anlayacağım şekilde söylüyorum. Çektiler. Adam ne var dedim ben, ne görünüyor? Oradaki teknisyen dedi, senin kalp kaçaklığında kan kaçağı var dedi. Ayda ödüm koptu benim. Kapakçık mı değişecek dedi. Ben onu bilmem dedi. Ama dedi kan pompalarken kaçak var dedi.
Kaçak mı?
Bu önemli dedi. Üç ayda bir kontrol olacaksınız dedi. Bu rapor burada.
Hmm.
Bu rapor daha doktora ulaşmadı. Bu rapor.
Şu anda hala ulaşmış değil yani.
Hala ulaşmış değil. Bu rapor bende. Sonra ulaştı mı ulaşmadı mı? Ulaştıysa gelip bana söylemesi lazım değil mi? Ona göre şu tedaviyi yap, bu ilacı kullan, şu zaman gelmesi, gelmen lazım demesi lazım değil mi? Ben görmedim. Bu rapor bende. Ondan sonra çıkıyorum, elime bir reçete getirdi hemşirenin birisi. Bu reçete al dediler. Reçeteye çıktım, gittim aldım. Baktım eski kullandığım ilaçlardan farklı. Tereddüde düştüm. Acaba ikisini beraber mi kullanacağım? Yoksa yalnız birini mi kullanacağım? Kullandığım ilaç var günde dört tane.
Evet.
Aradım doktora. Bir halde ulaştım. Doktor bey dedim, yazdığınız reçetede, o yazdığını sanıyorum ben. Onun yazması lazım doğal olarak. Beni ameliyat eden o, anjiyo takan o. Onun ne yazması, ilacı onun yazması doğal olarak öyle zannediyorum ben. Yazdığınız reçetede yeni ilaçlar koymuşsunuz. Hangisini kullanacağım? Hangi reçete dedi bana. Haberiniz yok mu? Yok dedi. Kim yazdı diyor bana adam. Adam tarif ediyor. Kara Yağız, ince boylu, uzun boylu bilmem ne diyor. Tarif ediyor. Haberi yok reçeteden. Kodla dedi bana, kodla ilaçlarını. Kodladım. Şu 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 şu. İyi. Bunları kullandık, öbürünü kes dedi. İnanır mıyım ben buna? Ondan sonra kalktım. Şeye gittim. Tekrar e, inanmadığım için, tereddüde girdiğim için tekrar Kemal Aktaş'a gittim. Ya merak ediyorum neredesin dedi. Al dedim, bütün bu dosyayı önüne koydum. Böyle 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 böyle. Anlattım dolayları. Allah Allah dedi. Ben siz gittikten sonra telefon ettim, ulaştım telefon dedi. Telefon etti bulamadı ya.
Evet.
Ulaştım. Bu ağabeyimizdir, ağabey deriz. Eski milletvekilimizdir dedim. Son derece önemli, kritik de anlattım dedi. Bak bunu da yeni duyuyorum ben. Bu da varmış bak. Buna rağmen muamele bu.
Ee,
Şimdi Ama en çok korkum dedim. Kemal Bey, şu rapor dedim kalbinden kan e, şeyi delik olduğu ve kan kaçırdığı söyleniyor. Aman dedi ben bakayım. Baktı. Bu raporda bu işaretler görünmüyor dedi. Bir de ben bakacağım, o aletim var bende dedi. Gitti, baktı, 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 baktı. Kesinlikle kaçak yok dedi.
Evet.
Bu beyanımın altını imzalarım dedi. Nereden çıkmış bu dedi. Al bakın ben şimdi ne yapacağım? Ona mı inanacağım?
Yönetime, üniversite hastanesi yönetimine bu konuyu ilettiniz mi?
Buna mı inanacağım? Şimdi bu olaydan sonra ben rektörü aradım. Rektöre ulaştım. Dedim ki böyle böyle hayretler içerisinde kaldım. Ve ben dedi kendisiyle konuşacağım. Konuşmuş. Evraklar istemiş. Ama ne gibi muamele yapıldığını ben bilmiyorum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Sağlık Bakanı'na, Sayın YÖK Başbakanı'na, Sayın Başbakanı'na bu durumu delilleriyle ve ekleriyle beraber evvelki gün kargoyla gönderdim. Ve bizim bu hastanede tuzumuz var Adem Bey. seksenden önce bizim arkadaşlarımızla beraber bu üniversitenin kurulması için biz ter döktük. Kan verdik, can verdik. Bu hastanenin temelinde benim tuzum var, tuğlam var, çimentom var.
Evet. Umarım e,
Ama biz bu niyetle bu ellere teslim etmeyi düşünmedik. İlk zamanlar öğretim üyesi bulamadık. İzmir'den günübirlik hocalar geldi gitti. Şimdi bu dönemden kırk bin öğrenciyi sinesinde barındıran ve ilk ona giren, geçen gün rektörün konuşmasından duydum. yüz altmış yüz yetmiş üniversitenin içerisinde ilk ona giren bir üniversite haline getirdik. Ama içindeki insanlar bu kafayla çalışırsa ve hasta, hastayı ameliyat masasında sen burada kalırsın telkininde bulunursa, hastasını ilaç yazmazsa, hastasını görmezse, viziteye gelmezse ben şimdi ne yapmalıyım?
evet. Umarım
Ben yemin ettim, bak şunu söyleyeyim, ben yemin ettim bundan sonra üniversite hastanesinin kapısından girmem. Ancak bana muamele böyle yapılırsa köyden gelen bir fakire, çobana, çiftçiye, herhangi vatandaşa nasıl muamele yapılır merak edeyim.
e, ben de onu söyleyeceğim. Bu e, evet. Sayın Aykut.
Ve soruyorum, son şeyimi söylüyorum.
E, evet.
Şimdi ben ne yapıyorum? Üniversiteye gitmeyeceğim. Ama benden sonra gelecek hastalara faydalı olurum düşüncesiyle bu kavgayı sonuna kadar sürdüreceğim.
Evet.
Hesap soracağım.
Umarım umarım e, oraya giden e, vatandaşlarımız da aynı e, muamelelere maruz kalmıyordur.
Böyle bir şey olur mu? Kalıyor.
Size e, buradan tabii biz mesajımızı veriyoruz zaten. Siz de verdiniz. E, yönetimin e, bu konulara biraz daha ilgi göstermesi dileğiyle size de geçmiş olsun diliyorum.
Bir cümle daha söyleyeceğim.
Evet, buyurun.
Şimdi ben orada dostlarım var, başka profesörler. Onları aradım ben. Nedir bu halde? Ben böyle böyle muameleye maruz kaldım.
Evet.
Cevap ne biliyor musunuz? Onlar dedi Sağlık Bakanı'na kızıyorlar.
Ha, problem sağlık dönüşümünde de.
Bakın bu daha vahim. Nasıl dedim ben?
Evet.
E Sağlık Bakanlığı bir takım tasarruflarını doktorlara mağdur etti. Ondan dolayı dedi kızıyorlar. E bunun ceremesini ben mi çekeceğim dedim kızıyorlarsa. Velev ki bir problem var. Ben kobay mıyım?
Evet.
Yani ameliyat masasında yani benden intikam alarak kin ve öfkeyle ben mi çekeceğim bu ceremesini dedim. O da öyle diyor. Bir, ben inceledim bu sebep ne olabilir? İki sebep buldum. Birisi bu. Sağlık Bakanı'na karşı, çünkü o üçten sonra muayene vardı bir. Acayip bir şey. Onlar kapandı. E-reçete çıktı, ilaçlarda para ortadan kalktı. Doktorun eline şey eline para değmiyor. Bunlar oluyor. Bundan dolayı reaksiyon var bir olabilir. Fevkalade vahim varsa. İki, seçilmişlere karşı duyulan reaksiyondur. Türkiye'de çok partili hayata geçtiğimizden bugüne kadar seçilmişlere karşı ne lüzum var bunları biz varız diye o vesayetçi sistemin uzantıları devlet daireleri hala yaşıyor. Bunların bir örneği de bu zatın bana yaptığıdır. Bana göre.
Evet.
Seçilmiş.